Hepinize yepyeni bir rehber videosundan selamlar dostlarım. Bu bölümümüzde komple forvet oyun içerisinde ne gibi hareketlenmeler yapar? Komple forvetin görevleri nedir? Genel olarak bunlardan bahsedeceğim. Komple forvet adı üstünde her şeyi yapabilen forvettir aslında. Yani derine gelip oyun da kurar, savunma arkasına koşu da atar, topu ayağında tutup takım arkadaşının attığı koşuyu bekleyip oraya doğru pas da atar. Komple forvet oyunda her şeyi yapan forvet demektir. Ancak bu oyuncu her ne kadar tanımda çok iyi gibi gözükse de eğer bu oyun rolüne uygun bir oyuncunuz yoksa genel olarak maç içerisinde hep kötü bir puan alacaktır. Çünkü komple forvetinizin pasının iyi olması lazım, fiziksel durumunun iyi olması lazım, zihinsel durumunun iyi olması lazım. Komple forvet dediğimiz şey aslında zamanının İbrahimovic'i, Cristiano Ronaldo'su gibi düşünebilirsiniz. Her şeyi yapabilen, çalım atabilen, pas verebilen, gol atabilen, gol sezgisi olan, 10 numara kadar yetenekli bir oyuncu olmalı komple forvet. Hemen bakın mesela burada bir komple forvetin hücum örneğini gösteriyorum size. Önce derine geliyor. Derine geldikten sonra kanat forveti arkaya doğru bir koşu gösteriyor ve kanat forveti arkaya kaçırarak bu şekilde gol atmasını sağlayabiliyor. Veya bir başka görselimizde ise orta sahadan topu almak için savunmanın arkasına doğru bir koşu atıyor ve savunmanın arkasına attığı koşu sonucunda o golü atabiliyor komple forvet. Hem savunma arkasına koşu atabiliyor hem de bak derine gelip bağlantı oyunu olabiliyor. Peki komple forvetin dünya futbolunda ve Türk futbolunda örnekleri kim olabilir? Dünya futbolunda Benzema buna çok iyi örneklerden bir tanesi. O Ballon d'Or'u kazanan Benzema da hem oyunu derine gelip oyun kurabiliyordu, hem aynı zamanda golcü içgüdüsü vardı, hem ayaklarına çok hakim bir oyuncuydu. Benzema'yı dünya futbolundan örnek verebiliriz. Ülkemiz futbolunda ise bu 2013-2014 Burak Yılmaz'ını örnek verebiliriz. O da hem derine gelip oyun kurulumuna katkıda bulunuyordu, hem hızlıydı, hem teknikti, hem bitiriciliği iyiydi. O yüzden Burak Yılmaz'ı da komple forvet olarak 2013 Burak Yılmaz'ını da komple forvet olarak görebiliriz diyelim ve komple forvetin sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın, hatırlatmasını yapalım. Görüşmek üzere.